Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, o beklediğimiz etkinlik geldi. Buradan mini birlik etkinliği de bitti tabi. Buraya da bir bakayım bir şeylerimiz. Au. Uh-oh. Bir dakika. Ben şimdi elmas mı harcamak zorundayım? Galiba evet. Nasıl kaçırırım bunu? Bir de etkinlik bileti almıştım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada 5 tane sandık açacağız bu hesaptan. Diğer hesaplarımdan da açacağım. Bakalım ne şansıma çıkacak. Bu arada hedef tahtası dekorasyonu da gelmiş. Oo. Bu arada arkadaş neye tıkladım? Bu arada olur da herhangi bir şekilde paket, altın bilet, arka plan herhangi bir şey alırsanız içerik üretici kodumuz ClashTuber. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Teşekkür ederim destek veren herkese. Şimdi ilk etapta şuradan bir şeye tıklamak istiyorum. Buradan verecek mi bir şeyler? Evet, ödülünüzü almak ister misiniz diyor. Çek başarılı alındı. Heh, 5 tane ekstra geldi bakalım. Ne verecek? Ben diyorum her zaman abi bak, gökten rün yağsa, çekiç yağsa bize klan başkenti çatısı düşer. Ya baş harbi Supercell. Evet, iksire ne kadar çok ihtiyacım vardı bir bilemezsin. <laughs> Bakalım buradan ne çıkacak. Kaynak iksiri. Oo, süpersin. Aha, destansı geldi. Hadi. Klan evi çatısı dışında hepsine razıyım. Ya senin klan evine başlayacağım ya. Hay senin klan evinin duvarına. Abi aha bir tane daha geliyor sandım. Şöyle bir açayım. Hiçbir şey gelmedi. Ya bir bak diyorum ya, destansı sandık mandık bana gelmesin. Vallahi billahi gelmesin. Ya istemiyorum aga, istemiyorum. Yani hiçbir şey gelmedi. Şuradan bir 3 sandık daha açacağım. Hızlı bir şekilde bakalım ne çıkacak şansımıza. Tabii köy bulursa eğer. Evet. Yani düşünseniz arkadaşlar, şey güncellemesi gelecek. Bu askerleri basarken beklemeyeceğiz ya. O güncelleme gelecek. O süre zarfında abicim aynı böyle kara bulutları umarım görmeyiz. Umarım. Şimdi abi buradan direkt dalıp şöyle bir şey yapabilir miyim? Aslında evet yapabilirim. Kralı direkt şöyle bıraksam. Çıkmadı. Koruyucu, kraliçe, şampiyon da buradan bırak. Güzel. Burada tamam belli. Şöyle hızlı bir şekilde zaten kullandık kraliçenin özelliğini. Çıkışımı vereceğim, önemli değil. Ödülü alalım da. Şöyle bakalım ne çıkacak. Ender, Ender. Ender'den genelde arkadaşlar çok bir şey çıkmıyor. Kahraman, iksir, genelde iksir çıkar arkadaşlar. Oransal olarak genelde diyorum. Bu arada dediğim gibi bakın, dünkü videoyu izlemediyseniz dünkü videoda detayları paylaştım bu etkinlikle ilgili. Olur da kaçırırsanız 24 saatte bu sandıkları tamamlamazsanız sonraki gün 6 tane birden açabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu yandan çok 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 iyi. Yani bu sefer güzel bir şey yapmışlar harbiden. Şuradan hemen bunları tekrardan bırakayım. Kralın özelliği. Aha, tek de çıkardım. Gayet güzel. Bakalım ne çıkacak. Şu sıradan hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Aa, güzel. 3 savaş boyunca kahraman ekipmanlardan dolayı bunu biraz bekleteceğim. 5 saat sonra ekipman, gerçi ekipmanlar, kullandığım ekipmanlar full mü ya? Bir bakayım.
Şuradan hemen kahraman salonu neredeyse sadece bu tek işimize yarayacak. Onun dışında diğerlerinin hepsi full neredeyse arkadaşlar. O yüzden 3. sandıktan umuyorum ki bir rün, bir çekiç, herhangi bir şey gelir be. Hadi bakalım. Sandık etkinliği geldi ya, aktiflik şu an deli gibi fazla arkadaşlar. Şöyle rakip aranıyor. İlk çıkan köye zaten saldırıyorum genelde arkadaşlar. Aha da hissettim bu depoda. Ve üçü de vursa hislerimin ellerinden öpeyim. Şuradan seni de yollayalım. Aslında yanlış yaptım ya. Koruyucuyu buradan yollayacaktım. Şampiyonu buradan yollayacaktım. Şampiyon özelliğini kullan diyecektim. Koruyucunun da özelliğini yapıştır abicim. Güzel. İlk sayında mı? İlk sayında değilmiş. Burada artık yapacak bir şey yok. Şuradan aldık. Zaten 3. saldırı olduğu için kahramanlarımız hasar yese de önemli değil. Şöyle sıradan. Bekliyorum sen ne gel. Bilgi çorbası. Aynen, laboratuvarda zaten çok işimiz var da. Laboratuvar zaten böyle bekliyor da bize bir şeye basmak için. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani berbattı bu sefer. Hemen yan hesaba gireceğim. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bakalım. Hemen 5 tane sandık zaten gelecek bedavadan. Burada da yine umarım aynı hatayı yapmam. Ya <laughs> ne yapıyorum ben? Ya Supercell hem kazıkladım hem etkinlik bitiyor. İnsan bir hatırlatma koyar be. Neyse buraları artık mecbur elmasla bir şeyle kasacağım. Şöyle çekle aldık. Ender. Ender'le açılış yaptıysak bir efsanevi bekliyorum. Saat kulesi iksiri güzel. Şöyle Ender. Bakalım ne çıkacak. Kaynak iksiri. Allah razı olsun, çok güzeldi. Abi Ender dışında bir şeyler var ya. Dost hayvanı bu işe bak, bu dost hayvan eti iksiri güzel. Bir tane de böyle klan kalesi. Klan kalesi atıştırmalığı bekliyordum ya. 20 dakika soyunca 10 savaş boyunca ya da 10 savaş boyunca hepsini anlık basacağız. Güzel. Destansı efsanevi ve Regin. Efsane. Oo, 243 çok güzel. 243'ten cevher vermesi çok çok iyi oldu. Vallahi hiç beklemiyordum bu arada. Bir 3 saldırıda patlatalım şuradan hızlı bir şekilde. Aslında saldırıdan kastım böyle alabileceğimiz, aslında alabilir miyiz ya? Risk alayım mı? Kraliçeyi şuraya bırakacağım. Hadi lan çıksana. Ya risk aldım ha. Harbiden güzel. Şöyle bakalım ne çıkacak. Ender. Gelsin bakalım atıştırmalığımız. Başkent altına. Allah razı olsun ya. Hiç de iş ihtiyacım yoktu. Başkenti fullledik biz çünkü arkadaşlar. Şuradan kralı gönder. Güzel, çıkmadı bir şey. Umarım orada aşağıda değildir. Şampiyonu da buradan gönderip hemen özelliğini bastım. Güzel. Abi kraliçe kral ölme la. Aldık valla. Bu da güzel bir riskti. Bu da Baba Pro Türkiye hesaba bak la. <laughs> Yani gerçekten. Şöyle sıradan yine hiçbir şey çıkmadı. Sıradaki hesabımız 12.000 kare iksir. Fena değil. Sen de şöyle kraliçeyi buraya, kralı buraya. Şöyle koruyucu. Ah çıktı. Güzel. Hemen şuradan ödülümüzü de almış olduk. Bakalım burada ne çıkacak.
Hiçbir şey. İki hesap ya, tamam atıştırmalık, Allah razı olsun. 2 tane verdin de. Yani ben 20 saldırı boyunca hiç asker beklemeyeceğim. Aslında güzel lan. 20 saldırı boyunca 20 saldırıda 1,5 milyon aldığımı düşünsek 20 saldırıda. 20 çarpı 1,5 milyon 30 milyon eder. Aslında dolaylı yoldan bir kere de depoları fulllemiş gibi oldum. Aslında iyi iyi. Tamam, fena değil, fena değil. Birazcık kendimi ikna ettim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim şimdi. <laughs> Kendimi ikna ettim. Şuradan hadi şuradan alalım. Güzel. Buradan zaten almıştık 5 tane. Destansıyla açılış yapıyoruz. Klan evi. Ya abi bak, destansıdan klan evi çatısı verme. Ya kafayı yiyeceğim, destansda başka hiçbir şey yok mu ya? Altın verdi şimdi. Sıradan sandıktan atıştırmalık yine altın verdi. Sıradan. Bir tane destansdan sonra zaten sürekli sıradan açarız. Sıradan. Yani o destansı bile bize çok gördü ya. Hiçbir şey vermedi. Şuradan zaten bitirmek üzereymişim. Bitirmemişim. Neyse buraya da sonra zaten bir günümüz var. Oraya da bakacağım. Şuradan tekrardan bir saldırılara bakalım. Nereye ne yapabiliriz? Abicim bir tane burada kraliçe yok. Kralı o zaman buradan bıraksam. Şöyle özelliğini kullansam. Şuradan da bunu bırak. Güzel. Koruyucuyu at abi bir de üstüne. Bas şöyle. Güzel. Şuradan bir defa alsa aslında yeterli olacak mı bakayım. Hadi bakayım. Bence burada hissettim. Değilmiş. Şuradan şampiyonu bas. Özelliği kullan. Çık. Hiç bekleme. Ödülümüzü aldık. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Ender. Tamam. Atıştırmalık çıktı. Yo, altın çıktı. 2 milyon altın lan. Çok iyi. 2 milyon altın iyi. Kötü değil. Şuradan bakalım. Abicim içeride çok fazla var. Çok içerideyse hiç girmiyorum arkadaşlar. Köşelerde alabileceklerimse dalıyorum. Riziko almayacağım. Kraliçeyi aslında alsaydım iyiydi de. Kraliçeye bir bakayım yükseltmede mi yoksa. Şuradan kraliçemiz. Evet, yükseltmedeymiş. Yapacak bir şey yok. Şöyle devam abicim. Şuradan bırakabiliriz bunu. Koruyucuyu şuradan bırak. Şöyle abicim yapıştır. Özelliği bas. Mecbur. Ardından bakıyorum. Nerede diğeri? Diğerini bulamıyorum. Diğer neredesin? Aa, almıştı sandı. Tamam, ödülümüzü al. Ben de diğerini bulamayınca kör gözümü var ya. Neyse, sıradan bakayım ne çıkacak. Yine altın. Son bir tane kaldı. Onu da bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Şuradan bunu bırak. Özelliği kullandım valla. Çıkmadı. Kesin içeride naneyi yedim ben. Hem de fena yedim. Şampiyonu buradan bırakacağım. Direkt özelliği kullan. Hiç bekleme. Güzel. Aldık orayı da. Hadi çık. Adamsın şampiyon. Adamsın. Şöyle bakalım ne çıkacak. Size ne çıkar? Bence hiçbir şey çıkmayacak.
Ah. Ya, ah, klan kalesi patladı. Çok güzel. Bu çok iyi oldu gerçekten. Çok çok iyi oldu. 15 saat sonra 3 tane daha sandık gelecek. 10 numara. Burayı da bitirmiş olduk. Troll köyümüze geçelim. Tabii eski troll köyümüz. Ben biraz adam ettik de. Şöyle bakalım 5 tane sandık. Ne çıkacak? Birden destansı mı? Hay. Abi sövmeyeyim de ne yapayım ya? Harbiden sövmeyeyim de ne yapayım? Artık bundan sonrakiler hep sıradan gelir arkadaşlar. Kare iksir. Sıradan, sıradan. İksir sıradan. Ender. Ver abicim atıştırmalığımı. 2 milyon altın güzel. Fena değildi yani. Bir saldırı yapmış gibi oldum. Kara iksir. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Hiçbir şey. Umudum son 3'ten yana. Şöyle çok içeride olduğu için köşelerde alabileceklerim daha rahat binalar olsa iyi olur. Şöyle kraliçeye bırak. Güzel. Oradan çıkmadı. Şampiyonu bırak. Çıktı güzel. Hemen şöyle ödülümüzü al diyeceğim. Ne çıkıyor abicim? Hiçbir şey. Yani size ne çıktı gerçekten abi, bu bana çıkmıyor, kime çıkıyor? Şöyle bak, bıraktım kraliçeyi. Hemen tek de attık güzel. Şöyle bakalım tekrardan. Son sandık mıydı bu arada? Ender, Ender. Ver abi atıştırmalı. İksir, süper iksir. Aslında fena değil. Kullanabiliriz. Kullan abi. Ha, 7 depoya geliyor. Şöyle iksirimizi kullanmış olduk en azından. Gayet iyi. Hatta şuradan biniciyi de basayım. İyi oldu. Yani 25.000 kare iksir gibi bir şey geldi. Artık son sandığımız. Bakalım ne çıkacak buradan. Bundan da bir şey çıkmasa ilk gün bok gibi geçmiş demektir benim için. Buradan çıkardık. Hemen şöyle ödülümüzü al diyelim. Des Ender. Ne verir? Atıştırmalı. Aa, 7 tane yıldız cevher. Allah razı olsun. Hiç beklemiyordum açıkçası. Vallahi arkadaşlar bana adam akıllı hiçbir şey çıkmadı. Yani bir rün, bir çekiç, bir efsanevi bir şeyler beklerdim. Ama hiçbir şey çıkmadı. Şansımıza yapacak bir şey yok. Sizlere neler çıktı lütfen yorumlar kısmında yazın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Adios amigo. Bye bye.